Böyle tamam. Süpersin. Yavaş. Topu tutunca çok fazla durma, hemen at. Ama yavaş at.
Tamam. altmış.
Bak sana en çok fazla durma. Bir. Bak çok fazla tutma, hemen geliyor, görüyorsun.
Altı.
Sağ bek.
Dört. Altı.
Beyaz. Beyaz. Havadan geliyor. Öne doğru gel, tamam mı? Top nasıl yükseldim sen de öne doğru geleceksin. Topa bak. Ela, Elyesa, topu tuttun mu kendini direkt üstüne at. Yan durma, yan atlama. Yap bakayım. Heh, bak üstüne uzan. Aferin. Biraz dizini çek, dizini çek, dizini çek. Öyle yapacaksın, tamam mı? Hadi git. Çek, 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 çek. Dizini çek gel, dizini çek gel. Çek, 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 çek.
Bırak.
Topa bak şimdi. Bravo be. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bravo. Bunu böyle üç set yapacağız, gel. Çek, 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 çek. Dizini çek, dizini çek.
Hı.
Süpersin. Havalı geliyor.
Süpersin. Şimdi ben böyle koşup bunu böyle deviriyorsun, tamam mı? Ben top attığımda kendini oraya at. Tamam, hadi geç. Elle. Süpersin. Hadi hadi hadi. Hadi. Onu devir. Süpersin. Hadi hadi hadi. Çapraz evet.